Evet arkadaşlarım, şimdi sizlerle birlikte çıkmış soruları inceleyeceğiz. Daha doğrusu çıkmış sorulardan birkaç tanesine bakacağız. İlk başta arkadaşlarım gördüğünüz üzere 2019 AYT sınavında çıkmış bir sorumuz var. Soruya bakıyorum şimdi. En yüksek dereceli terimin katsayısı 1 olan 4. dereceden bir polinom köklerinin birer tam sayı olduğu bilinmektedir. Bakın, genellikle yaptıkları şeyler arkadaşlarım birer tam sayı olduğu. Hikayenin içerisinde sizin işinize yarayan kısmı arkadaşlar söküp çıkartmanız lazım. Bakın bunu çıkarttım. Grafiği ile alakalı koordinat sisteminde 3 tane parça verilmiş arkadaşlarım benim. Buna göre katsayılar toplamı kaçtır? Şimdi ilk başta yapmam gereken şey hemen arkadaşlarım şöyle bir koordinat sistemi çizeyim arkadaşlar. Bu parçaları, logoları yerine yazacağım. Şimdi bir kere y'nin burada 72'den kestiğini görüyorum birinci parçadan. Daha sonra 4'ten geçtiğini, bir de eksi 3'ten geçtiğini görüyorum. Arkadaşlarım eksi 3'ten şöyle geçiyorsa, daha sonra şöyle 72'den kesiyorsa, sonra bir de arkadaşlar şöyle geçip 4'ten de geçmesi lazım. Doğru mu? Burasının 4, burasının eksi 3, burasının 72 olduğunu biliyorum. Sıkıntı var mı? Yok. Buraya m diyorum arkadaşlar. Buraya da n diyorum. Bunları bilmiyorum. Ne olduğunu hakkında herhangi bir bilgim var mı? Yok arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Öncelikle kökümüz x eksi 4 ve baş katsayısı da ne olduğunu söylemişti? 1 olduğunu söylemişti. O zaman bizim polinomumuz şöyle olacak mıdır? X artı 3 çarpı x artı m çarpı x artı n çarpı x eksi 4 şeklinde bir polinomumuz var, doğru mu? Arkadaşlarım şu görmüş olduğunuz yer size kopya verecek. Nedir hocam burası? Arkadaşlarım 72'ye baktığınız zaman 72 x yerine 0 koyduğunuzda sonucun 72 çıkması demek. Peki yerine yazarsam 72 eşittir 0 yazdığımda 3 çarpı m çarpı n çarpı eksi 4 olacaktır. Ki buradan da m çarpı n'in ne olduğunu, eksi 6 olduğunu görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar eksi 6'nın çarpanlarına baktığımda eksi 6'ya 1 var. Olabilir mi m? Eksi 6 olabilir mi? İmkanı yok. Eksi 3'ten büyük olmak zorunda. Eksi 3'e 2 var. Olabilir mi arkadaşlarım? İmkanı yok, olmaz. Hocam niye olmasın? Dur, olabilir mi? Eksi 2'ye 3. Olabilir. Tabii ki olabilir. Şimdi eksi 2'ye 3 olabilir. Bunu kenara koydum. Başka? Eksi 3'e 2 olmaz. Eksi 3 zaten burada verilmişti arkadaşlar. M eksi 3 olamaz. Daha sonra kim var mesela? Bakıyorum. 6'ya eksi 1 var. 6 bu olamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4'ten küçük bir değer olduğu için. O zaman sağlayan tek bir değer vardır. M'in eksi 2 olduğu, n'in de 3 olduğu değer arkadaşlarım. Yerine yazacak olursam bunlara da. Ne sormuş adam bize? Katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı için ne yazıyorduk biz? X yerine, evet, tebrik ediyorum arkadaşlarım. X yerine ne yazıyorduk katsayılar toplamı için? 1 yazıyorduk. Yerine de 1 yazınca P1 eşittir 4 çarpı, burası ne gelecek arkadaşlarım benim? 4 çarpı X a, eksi 2 yazınca burası artı 2 olacak. 4 çarpı 3 çarpı burası x eksi 3 olacaktır arkadaşlarım benim. Ne geldi o zaman burası? 1 yazmıştık. 1 eksi 3 eksi 2 geldi. Burası ne yapacak arkadaşlar? 1 yazdık. Eksi 3 mü geldi? Sonuçta ne gelecek baktığımızda 12 çarpı 6'dan arkadaşlar 72 olarak ne yapabilirsiniz sizler burada? Katsayılar toplamını elde etmiş olursunuz saygıdeğer arkadaşlarım benim. İkinci sorumuza baktığımızda bu da yine 2019 yılında arkadaşlarım çıkmış bir soru mu? Evet hocam, çıkmış bir soru. Yine bakıyorum arkadaşlar. En yüksek dereceli teriminin katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir gerçel polinom. Yani Px'i nasıl seçmemi istiyor? X kare artı mx artı n olarak seçmemi istemiş mi? Evet istemiş. Adam bunu vermiş arkadaşlarım bizlere. Niye şey yapayım ki? Doğru mu? Evet. Px polinomun iki farklı kökünü vermiş. P0. P0 burada ne eşit? N eşit. Eksi 1. P eksi 1 ne eşit peki? Eksi 1 yerine koyduğumuzda 1 eksi m artı n. Köklerimiz de bunlar mı? Evet. Şimdi ben bu köklerden yola çıkarak arkadaşlarım ikinci dereceden denklemlerde kökler toplamı ne eşittir? Eksi b bölü a. Yani eksi m bölü 1'den eksi m. Topluyorum kökleri. N artı 1 eksi m artı n eşittir. Eksi m. Eksi m'ler birbirini götürürse 2n artı 1 eşittir 0. N buradan eksi 1 bölü 2 geldi. Oo. N eksi 1 bölü 2 bulduktan sonra arkadaşlar kökler toplamından ve kökler çarpımından da ne yapabilirsiniz aslında siz bunu bulabilirsiniz. Nasıl hocam? Mesela n yerine artık eksi 1 bölü 2 yazarsam eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 2 1 bölü 2 yapar. 1 bölü 2 eksi m ne eşittir arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2'ye eşit. Bak bunlar birbirini götürürse ne gelecek arkadaşlar? 1 bölü 2 eksi m eşittir 1. M nedir peki? Eksi 1 bölü 2 mi geldi bu da? Doğru mudur arkadaşlarım? Doğrudur değil mi? Daha sonra yapmam gereken şey artık benim px polinomum ne eşit? Bakın arkadaşlarım. Px polinomum x kare eksi x bölü 2 eksi x eksi 1 bölü 2 oldu. Neyi sormuş? P2. 2 yerine yazarsam 4 eksi 1 eksi 1 bölü 2. Bu da 3 eksi 1 bölü 2'den arkadaşlar 5 bölü 2 olarak ne yaparım? P2'nin değerini elde etmiş olurum saygıdeğer arkadaşlarım benim. Devam edelim bakalım başka ne sormuşlar. Px işte PA eşittir 0 eşitliğini sağlayan A sayısına polinomun kökü olduğu söylenmiş arkadaşlar. Px polinomunu vermiş. Rx polinomunu da bu şekilde sağlandığını söylemiş. O zaman ben direkt buradan aslında x yerine x kare eksi 1 yazıldığını ne yapabilirim? Görebilirim. Karesi eksi 1 şeklinde bir Rx polinomumuz var. Şimdi hangisi köktür diyor. Kök demek 0 yapan değer demek. Götürüp yerine yazarsam mesela eksi 1'i. Eksi 1'in karesi 1. 1 eksi 1 0. 0'ın karesi 0. 0 eksi 1 eksi 1. Kök olur mu? Hayır, olmaz. 0'ı koyarsam 0'ın karesi 0. Eksi 1'in karesi 1. 1 eksi 1 0. Aha da köklerden bir tanesinin 0 olduğunu bulduk.
1 koyarsam peki hocam? 1 koyarsak da eksi 1 gelecektir. Bu da kök olamaz. O yüzden bizden istenen cevap nedir arkadaşlarım benim? Yalnız 2'dir. Bu kadar basit bak. Bu kadar basit. 2018 TYT'de çıkmış arkadaşlarım bu soru gördüğünüz üzere. Peki hocam başka 2018 AYT'de çıkmış bir sorumuz var arkadaşlar. Diyor ki 4. dereceden ve baş katsayısı 1 olan bir px polinomu için bu sağlanıyormuş arkadaşlarım. İki tane kökü buymuş. Ben bunu şunu da söyleyebilir miyim aynı zamanda? P eksi 2 eşittir P eksi 3'ün de 0 eşit olduğunu söyleyebilirim. Neden? Çünkü adam bunun tanımlı olduğunu, bunun geçerli olduğunu söylemiş. Bunlar bu şekilde yazılabiliyorsa arkadaşlarım benim aramızda kalsın ama bunlar kök demek değil mi? Tabii kök demek hocam. O zaman Px'i ben şöyle yazabilirim artık. X eksi 2 çarpı x eksi 3 çarpı x artı 2 çarpı x eksi x artı 3 şeklinde ne yapabilirim arkadaşlar? Yazabilirim. Bu kadar basit. Bunu yazdıktan sonra zaten ne sorarsa sorsun. Neyi sormuş? P1'i sormuş. Götür yerine yaz hacı. P1 eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı 3 çarpı 4. 12, 12 2 ile çarparsam cevap 24 olarak ne yapacaktır arkadaşlarım? Karşımıza gelecektir. Bu kadar basit. Bakın 2018'de çıkmış arkadaşlarım. Çok uzak bir tarih değil. Geçen yıl çıkmış sorular da çözdük. Bakın dikkat edin. 2018'de çıkmış sorular da görüyorsunuz. Aslında zor soru gelmiyor. Bakın 2017'de çıkmış bir soru almışım arkadaşlarım buraya. Bir Px polinom verilmiş. Qx polinom verilmiş. Px4'ün 0 olması demek ne demektir? Kökü olduğunu söyler. Yani Px içerisinde kesinlikle kim var? X artı 4 çarpanı var demektir arkadaşlar. Q eksi 4 sıfırdan farklıysa Q eksi 4 Q'nun neyi değildir? Kökü değildir. Qx'in polinomunun kökleri aynı zamanda Px'in de kökleri ise. Aha, o zaman arkadaşlar x kare eksi 2ax artı b olarak da ne yapabilirim? Ben diğer ifadeyi çarpan olarak buraya yazabilirim. Buradan sonra yapacağımız tek şey arkadaşlarım dağıtmak. Dağıtırsam x küp eksi 2ax kare artı bx artı 4x kare eksi 8ax artı 4b. Benim px polinomum bu mu? Evet bu. Burada px polinomunu vermiş mi? Evet vermiş. İki polinom birbirine eşit mi arkadaşlarım? Evet hocam, iki polinom birbirine eşit. O zaman aynı dereceli ifadelerin katsayıları da eşittir. Mesela x karede ne var? Eksi 2a var ve 4 var. Burada ne var? Eksi a var. O zaman 4 eksi 2a ne eşittir? Söyleyin bana. Eksi a'ya eşit. Bunu karşıya atarsam 4 eşittir a geldi. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. A'yı bulduk. A'yı bulunca 4 ise burası eksi 32 mi yaptı? Evet. Bu ne eşittir? B artı 2'ye mi eşit arkadaşlarım benim? X'in katsayısı aynı zamanda, özür diliyorum, burada bir şey daha var. Onu gözden kaçırmayalım lütfen. B de varmış x'in katsayısı olarak. B eksi 32 eşittir. Eksi B artı eksi 2. Bunu karşıya atıyorum. Bunu bu tarafa atıyorum. 2b eşittir arkadaşlarım 30. B'nin de ne geldiğini, 15 geldiğini gördük mü? Evet gördük hocam. B'de 15 geldi. Adam sana B eksi A farkını soruyor. 15'ten 4 çıkarsa bizim köyde 11 yapıyor arkadaşlarım bunun cevabı. Bu kadar basit bakın gördüğünüz üzere.
Son bir örneğimiz var. Bunu da 2016'dan aldık arkadaşlarım. 2016 LYS sorusu. Yine 3. dereceden baş katsayısı 1 olan bir gerçek falan filan bir şeyler demiş. Bak P1, P3 ve P5 7'ye eşitmiş. Dikkat edin, baş katsayısı 1. O zaman ne yapıyorum ben? Px eşittir x eksi 1 çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 5 artı 7 diyorum. Niye hocam artı 7 dedin? Çünkü arkadaşlarım benim 1 yazsam 7 çıkacak. 3 yazsam 7 çıkacak. 5 yazsam 7 çıkacak. Yani bu tip sorularda götürüp de işte 3. dereceden bir polinom ax küp artı bx kare artı cx artı d şeklinde yazmayacaksınız arkadaşlarım her zaman. Adam sana bir kopya veriyor. Sonra güzel kullan. Değil mi? Adam bu kopyayı bana vermiş. Ben bunu ne yaptım arkadaşlarım? Kullandım ve cevabı buldum. Peki neyi sordu? P0'ı sordu. Bu kolay. P0 eşittir eksi 1 çarpı eksi 3 çarpı eksi 5 artı 7. Ne gelecek hocam burası? 15 eksi 15 artı 7'den cevabımız ne gelecek arkadaşlarım? Eksi 8 gelecek. Bu kadar basit işte arkadaşlarım benim. Polinomla alakalı yine arkadaşlar bu senede büyük bir ihtimalle 2 tane soru gelecektir. En az 2 tane soru gelecektir. O yüzden arkadaşlar mümkün mertebe dikkat etmenizi istiyorum polinom konusuna. Polinom konusunda dediğim gibi tekrar amaçlı çekiyoruz arkadaşlarım bunları. O yüzden sizlerden şunu istiyorum. Çözdüyseniz dahi ivedilikle tekrardan arkadaşlar kitaplarınızdaki soruları çözmenizi istiyorum sizden. Yok hocam benim elimde kaynak kalmadı falan işte bu mazeret değil arkadaşlarım bu saatte. Tekrardan sorularınızı arkadaşlarım elinizdeki kaynağınızdaki soruları teker teker çözmeniz gerekmekte. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Görüşmek üzere.